Biz farkındalık değil, her ortamda erişilebilirlik istiyoruz.
Karanlıkta bizimle aynı manzaraya bakarken ne görüyorsunuz?
Gözleriyle gören bir perde, kalbiyle gören on perde görür.
Kimse görmek istemeyenler kadar kör değildir.
Görme engelim benim sizler gibi okuyup yazmamam, meslek sahibi olmama, en önemlisi de toplumda üzerime düşen görevleri yapmama engel değil.
Araba kullanan sevgili büyüklerim, beyaz bastonu havaya kaldıran bir kişiyi görürseniz ona yol verin. Yol onun hakkıdır.
Biliyor musun, özel araçlar sayesinde haritaları okuyup geometri araçlarıyla çizim yapabiliyorum.
Görme engelliler öne bir şey çıktığı zaman gördüğünüz gibi ötüyor.
Gözler engelli olabilir ama gönüller engelli olmaz.
Engelli olmak kusur değildir. En büyük engel sevgisizliktir.
Kapalı gözler ruhu seyretmenin en güzel şeklidir.
Engeller takılmak için değil, aşılmak için vardır. Önemli olan gözlerin değil, beyinlerin engelli olmamasıdır.
Bir gün değil, her gün ilgi görmek istiyoruz. Bir gün değil, her gün ilgi görmek istiyoruz.
Işık olun bizlere, sevgi, saygı, hoşgörüyle.